Kendileri bağışıklık kazanmış e, göçmenler giderken e, bir kolonizasyon süreci, yani istilacılık, yayılmacılık, sömürgecilik süreci başlatmışlardı. Şimdi koronadan sonra kolonyayı sık kullanıyoruz açıkçası. E, burada bir dijital kolonizasyon bekliyor musunuz korona sonrasında? Daha doğrusu bunun hızlanacağını beş G üzerinden söylediniz. Bunu nasıl bir çerçeveye oturtmak lazım?
Şimdi Emre Hocam fikirlerini dinleyip e, pardon. Emre Hocam'ı diyemedim ama
Hocam tele, televizyonunuz açık mı veya başka bir şey? Siz çok Skype yayını yapıyorsunuz gerçi ama e, orada bir, bir konuşmaya devam ederseniz anlayacağız.
anladım. Şu an hiçbir şey değil ama bir tuhaf.
Bu şekilde giderse sorun yok.
Evet, peki. Ben e, hocamı tam dinleyemedim ama burada dijital dünya entegrasyon süreci başladı. Bu virüsle beraber kim çıkarttığının çok bir önemi yok. Dünyada bir ulus devlet var. Bir de Birleşmiş Milletler bünyesinde sivil toplum kuruluşları var, Birleşmiş Milletler'e üye. Dünya Sağlık Örgütü bunlardan biri. Dünya Sağlık Örgütü'nün yatırımcıları, ana foncuları, aynı zamanda dijital dünya tasarımcıları. Yani dijital aşı hazırlayanla, dijital kimlik hazırlayanla blockchain e, teknolojisini aynı.
Veri tabanını hazırlayan aynı.
Dolayısıyla yirmi birinci yüzyılda dijital dünya, blockchain tabanlı yeni bir dijital dünya düzeni getirilmek isteniyor. Bu düzenin ana yapısı, ana zemini blockchain'dir. Bu düzen ulus devletlerin içini boşaltmaya yönelik, zenginliklerini e, elinden almaya yönelik ulus devletlere bir operasyon aynı zamanda. Şimdi Xi Jinping iki bin on yedi yılında yeni çağ doktrini modern sosyalizm diye açıklamıştı. Burada kişi e, dijital dünyada blockchain'e herkes bir dijital cüzdanla entegre olduğunda herkese sabit bir maaş vaat ediliyor. Amerika'da şu an tüm e, iki trilyon iki yüz milyar para basıldı.
Fon ayırdı. Evet.
Bu para dağıtılıyor. Birçok devlet vatandaşına para dağıtıyor. Bu bir alıştırmadır. Daha sonra vatandaşlar bunun geri dönülmesini istemeyebilir vatandaşlar.
Tabii. Aynı fikirdeyim.
Buna alışırsa bir daha geriye dönülmesini istemeyebilir.
Evet, tabii.
Aynı fikirdeyim.
Evet. Peki bu parayı ulus devlet de veremez ama Dünya Bankası ya da I M F ya da benzeri bir konsorsiyum verebilir. Böylece ulus devletlerin vatandaşları elinden alınıyor. Gökyüzündeki uydulara ulus devletlerin müdahale etme şansı yok.
Şu an gökte hareketlilik var. Dünyanın her tarafında arkadaşlar söylüyor. E, günlük çok yoğun bir uydu atımı söz konusu. altı ayda on iki bin uydu atılacak yeni uydu, iletişim uydusu. Dolayısıyla e, iki bin on dokuz Ekim ayında Rockefeller Melinda Gates, Bill Gates Vakfı Johns Hopkins Üniversitesi'nde bir virüs simülasyon tatbikat programı yaptı. Oraya Johnson and Johnson ilaç firması da katılmıştı. Dün akşam bir televizyon yayınında Amerika'daki bilim adamımız Profesör Mehmet Çilingiroğlu,
Amerika'da yaşayan. Evet.
John, evet, Johnson and Johnson'ın ilacı bulduğunu, aşıyı bulduğunu Eylül ayında piyasaya süreceğini açıkladı kendisi.
Hocam araya gireceğim. Dünyanın onuncu en çok Ar Ge'ye yatırım yapan firmasıdır Johnson and Johnson. Onu da söyleyeyim.
Böylece isim vermiş olduk ama sorun değil.
Evet.
<laughs> Tamam.
Yani.
Artık evet.
Ama işte buradaki olay şu, iki bin on dokuz Ekim'de bunlar bir araya gelip bir tatbikat yapıyor ve süreci başlatıyor.
Hmm, doğru.
Dolayısıyla diğer tüm bilimsel makaleleri ben taradım. Burada olaylara sorduğumuz sorulara göre cevap alırız. Yani bu olayın iklim boyutu ayrı. iki bin yirmide iklimde bir test yapacaklardı. Şu an NASA verileri geliyor. İşte son bir ayda dünyada hava ciddi anlamda temizlendi gibi. Ve Çin'deki mesela başarı ilan ediliyor. Çin'in kamu devletinden devleti olmasından kaynaklanmıyor. Çin iki bin yirmide sisteme geçirdiği yapay zeka kontrolündeki dünyada ilk örnek dijital devlet yönetim modelidir. Çin'de e, nesnelerin interneti, Big, Big Data
Yani kolay adapte olan salgından da kolay mı kurtuluyor gibi bir sonuca mı ulaşacağız buradan? Yeni sistemin tatbikatına kolay adapte olan salgından da kolay kurtulacak gibi bir sonuç mu çıkacak?
duyamıyorum.
Hocanın sesi... Duyuyor musunuz beni Abdullah Bey?
Şimdi duyuyorum.
Evet. Çok çok verimli değil. Sizle sor, soruyu tekrarlayayım şöyle. Şimdi e, buradaki tatbikat, sizin daha önce tatbikat diye tarif ettiğiniz burada stüdyomuzda o konuştuğumuz yayınla alakalı. Bu tatbikatta eğer e, Çin biraz dediniz bu dijital dünya e, sürecine daha kolay giriş yaptı. Her ne kadar hocam e, on şirketten bir tanesi bu Ar-Ge çalışmalarında ön planda dese de bu dijital dünyaya daha kolay geçiş yaptığı için virüsten daha mı kolay kurtulacak veya böyle bir izlenim mi yaratıyor? Çin'in bu verilerini siz bir defa sağlıklı kabul ediyor musunuz?
Şimdi tam soruyu anlayamadım ama anladığım kadarını cevaplayayım. Dijital dünyanın test edilmesi için insanların eve kapanması lazım.
Evet.
Eğitim, eğitimin online olması lazım.
Alışverişin online olması lazım. Görüşmelerin online olması lazım. Şu an Cumhurbaşkanımız G yirmi toplantısına online katıldı. Robotların hayatımıza girmesi lazım. Robotlar hastanelerde e, sürücüsüz otonom araçların şu an Çin'de servis yapıyor. Dolayısıyla Çin'deki model kamu, kamu devleti değil, yapay zekanın yönettiği ilk devlettir. Eğer virüs insanları evlerine kovalamasaydı böyle bir şey olmazdı. Mesela Çinliler, birçok Çinli verisini vermekte çekiniyordu. Ama şimdi hastalık nedeniyle bir dijital kart sistemi uygulandı. Koşa koşa seve seve herkes verdi ve kimse de bu sistemi sorgulayamıyor virüs korkusundan. Mesela oradaki yüz tanıma sistemlerine termal kamera eklendi. Çin'de birçok e, yapay zeka firması Sağlık Bakanlığı ile organize hareket ederekten e, ilk veriyi de kullanaraktan anında bir dijital kart sistemi geliştirdi. Kırmızı, yeşil, sarı diye insanları etiketlediler. Yüz tanıma sistemi maskeli insanları da tanıyor. Şimdi böyle
Rahat rahat.
Bu, bu dediğinizi Abdullah Bey, bu dediğinizi destekleyen bir şey.
baktığımızda
Geçtiğimiz günlerde bir batılı gazeteci, daha doğrusu Şangay'da yaşıyormuş uzun zamandır. Koronavirüs sonrasında e, o dijitalleşme, dijital verilerin toplanmasının nasıl gerçekleştiğini gidip sahada araştırarak anlattı. Gerek Mobese görüntüleri, gerek bu dediğiniz bütün dijital e, kimlik tespitleri ve diğer unsurların hepsi koronadan sonra bayağı gözle görülür biçimde artmış.
Tabii. Hocama bir katkı daha. Bize Londra'da bunun şovunu yaptılar. Bir Çinli firma kasklı, motosikletli, kıyafetli bir genci gördü. Bir kamera tuttu. Tam on beş saniye içerisinde gencin, gencin Hırvat olduğunu, boyunu, kilosunu, yaşını, motosikletin markasını, kaç senesinde aldığını, ikinci el mi olduğunu hart diye çıkarıverdiler ekrana.
Tanıdı.
İyi iş oldu yani. O yüzden bu doğru ya.
Bu, bu, bu
Bu yüz tanıma sistemleri artık çok ilerledi Çin'de.
değil onu, yani o motosiklet kaskını tanıyorsa maskeyi hayli hayli tanır diyorsunuz.
Tabii.
Abdullah Bey buyurun.
yani burada hocamın söylediği gibi artık Çin yapay zeka yönettiği ulus devlet geliştiren hukuk sistemi yok, yargıç yok, polis yok, hakim yok, yapay zeka karar veriyor. Böyle bir dünyanın ekonomisi dijital ekonomidir. Ulus bu yirminci yüzyıl kavramlarıyla açıklanmaz. Burada en büyük zararı Amerika görecek derken şimdi küresel sermaye buna hazırdı. I M F bir trilyon dolar bütçe açıkladı. Ne diyecek I M F devletlere? Diyecek ki benden seksen bir devlet müracaat etti. Size para vermem için e, yasalarınızı şu iklim anlaşmasını bir imzalayın. Ayrıca dijital devlet olmak için şu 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 anlaşmaları imzalayın.
Abdullah Sayın Çiftçi, Abdullah Bey, sizle çok verimli yayınlar yaptık bu stüdyoda ama e, istediğimiz randımanı en azından benim e, şey yaptığım, gözlemlediğim e, alamıyoruz. Eminim ki sizi çok yakın takip eden e, Twitter takipçilerinizden başlayarak sosyal medyadaki takipçileriniz de e, bu durumdan çok memnun değildir. İzleyenler de çok e, bazı kısımlar anlaşılmıyor.
Evet.
Geneli anlaşılıyor ama toparlayarak gidersek sonraki ileriki yayınlarda tekrar sizi stüdyoya bekleriz ve orada çok daha ayrıntılı konuşuruz. Çünkü belli ki koronayı ve post korona sürecini, korona sonrası süreci belki konuşmaya devam edeceğiz. Buyurun toparlayarak ardından Emre Hoca'ya ve Metin Bey'e döneceğim.
Ben siz değerli hocalarımızla devam ederseniz sadece bu olayın ilk olduğunda dijital toplum bir sıfır test ediliyor demiştim.
Hı hı.
Aynı görüşteyim. Başka bir yayında inşallah stüdyoya gelirim. Konuşuruz. İyi akşamlar size.
Çok teş- çok teşekkür ederiz katkılarınız için, e, yayınımıza e, Skype'tan da olsa bağlandığınız için. E, ilerleyen tarihlerde sizi tekrar burada ağırlayacağız ve konuyu ayrıntılı biçimde değerlendireceğiz. E, hocam... E,